Emekliye çift maaş. Daha önceki bazı videolarımızda da bu konu hakkında sizlerle paylaşımda bulunmuştuk. Emekliler çift maaş alabilirler mi? Evet arkadaşlar, alabilirler. Emekli eşlerinden birinin vefatı halinde birbirlerinin maaşlarını almaları ile ilgili durum pek çok kişi tarafından merak ediliyor. SGK tarafından bu araştırmalara güzel cevaplar verilmiş. İkisi de memur olan eşlerden biri ölünce diğeri ondan maaş alabiliyor. 1 Ekim 2008 öncesi başlayan ve 10 yıllık hizmet süresi dolan memurun ölümü halinde dul eş emekli olsa bile ölüm aylığı alabiliyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sosyal güvenlik sistemi bazı şartlarda çift emekli maaşı verebiliyor. Çift maaş hakkı sadece emekliye değil, dul ve yetimlere de veriliyor. Eşini kaybeden erkek de olsa kadın da olsa çift maaş alabiliyor. Çoğu emekli kendine ait maaşın kesilebileceği korkusuyla veya bu konuda bilgisi olmadığı için çift maaş hakkını kullanamıyor arkadaşlar. SGK'ya sormaktan çekinmeyin. Emekli ister SSK, Bağkurlu olsun, ister emekli sandığı, vefat eden eşinden dul aylığı yani kendi maaşının haricinde ikinci bir maaş alabiliyor arkadaşlar. Ölen eşin maaşını almak için başvuru yapmak isteyenler SGK'dan detaylı bilgilere ulaşabilirler. Peki ölen kişinin emekli maaşını hangi şartlarla alabiliyorsunuz? Hangi şartları sağlamanız gerekiyor? Bildiğiniz üzere sosyal güvenlik sisteminde bir günün bile çok önemi var arkadaşlar. 1 Ekim 2008 tarihinde ilk kez memur olmakla 30 Eylül 2008 memuriyetine başlamak arasında önemli farklar bulunuyor. 1 Ekim 2008 öncesi memuriyette başlamış kişilerin ölümü halinde geride kalan dul eşe aylık bağlama şartları bu tarihten sonra memuriyete başlamış kişilere göre farklılık gösteriyor. Ölüm tarihi öncesinde en az 10 yıllık hizmet süresi olan memurun geride kalan dul eşine ölüm aylığı bağlanabilmesi için gerekli şartlarla ölüm tarihinde 5 yıl ile 10 yıl arasında hizmet süresi olan memurların eşine ölüm aylığı bağlanabilmesi için gerekli şartlar farklılık gösterebiliyor. 1 Ekim 2008 öncesinde memuriyeti olan ve 10 yıllık hizmet süresi dolan memurun ölümü halinde dul eşin SGK'ya müracaatı ölüm aylığı için yeterli olabiliyor arkadaşlar. Yani başka bir şart yok. Buradan tekrar hatırlatalım. Eğer dul eş tekrar evlenirse bu ölüm aylığı kesilir arkadaşlar. Umuyoruz bu bilgiler sizin işinize yarar. Umuyoruz korkmadan, çekinmeden, kendi maaşım kesilir mi diye düşünmeden siz de SGK'ya başvurunuzu yaparsınız, bilgileri alırsınız. En azından ikinci bir maaş alarak ekonominize katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.